Deriyim geliyorum, balık getiriyorum. Sevdalıktan kim ölmüş? İşte ben ölüyorum. Sevdalıktan kim ölmüş? İşte ben ölüyorum. Haydi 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 hey.
İstiyoruz ki öğrenciler iyi ki Ankara Üniversitesi'ne gelmişiz, iyi ki burada okuyoruz desinler. Yani sadece derse girdiği zaman değil, dersin dışında da bunun keyfini, huzurunu, hazını yaşasınlar istiyoruz. İnşallah bu festivalde buna hizmet edecek bir önemli etkinlik oluyor.
Eskiden severdik, şimdi olduk el gibi. Eskiden severdik, şimdi olduk el gibi. Haydi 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 hey.
Geleneksel hale getireceğimiz etkinliklerimizin devam edeceğini müjdeleyerek sözlerimi tamamlıyorum. Hepinize hem geldiğiniz için teşekkür ediyorum hem de afiyet olsun diyorum. Sağ olun, var olun.